kele olan masallarından sihirli tas. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde Allah'ın kulu çokmuş. Evvel zaman içinde bir kele olan varmış. İhtiyar ve yoksul annesi bu biricik oğluna kele oğlum, keleş oğlum diye severmiş. Günlerden bir gün kele olan annesinden izin alıp balık tutmaya gitmiş. Belki birkaç balık yakalarım, anacığımla pişirir yeriz, aç karnımızı doyururuz diye düşünmüş. Irmağın kenarına gelip otasını atmış. Öğleye doğru kocaman bir balık tutmuş. Pulları gümüş gibi parlak, gözleri cam gibi aydınlık. Güzel mi güzel bir balıkmış bu. olan balığın pullarını kazımış, karnını yarıp temizlemek istemiş. Bir de ne görsün? Balığın karnının içinde kocaman bir tas duruyormuş. Kele olan bir sevinmiş, bir sevinmiş sormayın. Hem balığı götürürüm anama hem de tası demiş. Tası su ile doldurup balığı yıkamak istemiş. Birden inanılmayacak bir şey olmuş. Tastan boşalttığı sular altın olarak akıyormuş yere. Kele olan çok şaşırmış. Birkaç kere denemiş yine altın akıyormuş tastan. Kele olan bu sihirli bir tas galiba. Hemen anama haber vereyim demiş. Eve doğru koşmuş. Sihirli tasa küpler dolusu suyu doldurup doldurup boşaltmış. Küpleri, altınları biriktirmiş. Artık ülke hükümdarı bile onun yakınında fakir sayılırmış. Kele olan günler sonra büyük bir saray yaptırıp oraya taşınmış. Kendisine hizmetçiler tutmuş. Sevdiği ve istediği her şeyi alıyor, en güzel yemekleri yiyormuş. Sonunda altınların çokluğu onu şımartmaya başlamış. Gereksiz masraflara, lüzumsuz harcamalara girişmiş. Oğlum bu işin sonu kötü olabilir diye öğüt vermeye çalışan anasını bile dinlememiş. Sihirli tas elimde ne istersem yapabilirim diyormuş. Keloğlan böyle kendini beğenmesine insanlar da şaşırmış. Herkes Aha, eskiden kere olan bundan daha iyiydi demeye başlamış. Keloğlan olan bir gün daha çok altın elde etmek için sihirli tasını eline alıp ırman kenarına gelmiş. Şuraya bir saray, buraya bir saray, oraya bir saray demiş. Gurur ve kibirle suyunu tasını doldurmaya başlamış. Kıyıda biriken altınları gördükçe daha fazlasını istiyormuş. Daha hızlı, daha hızlı daldırmaya başlamış tası. Artık altınlardan başka bir şey düşünemiyormuş. Bir de tas elinden kayıp suya düşmüş. Kele olan onu tutmak için eğilince kendisi de ırmağa yuvarlanmış. Yüzme bilmediği için hızla akan ırmakta neredeyse boğulacakmış. Bin bir güçlükle kenara çıkabilmiş. Suda çırpınıp dururken biriktirdiği altınları da hırsızlar çalıp götürmüşler. Artık tası bulmanın da imkanı kalmadığından ağlaya ağlaya annesinin yanına dönmüş. Başına gelenleri anlatmış. Yaşlı kadın. A benim keleş oğlum en güzel şey çalışıp alnının teriyle kazanmaktır. Üstelik zenginlik seni iyice şımartmıştı. Böylesi daha iyi oldu demiş. Kele olan bu sözlerle teselli bulmuş. Anasına hak vermiş. O günden sonra da sihirli tası bir daha hiç aramamış.